Yıl iki bin yirmi beş, Ekim. Sanatın kalbi, Paris'teki Louvre Müzesi, son yüzyılın en cüretkar soygunuyla sarsıldı. Hedef, Apollo Galerisi ve Napolyon dönemine ait paha biçilemez kraliyet mücevherleriydi. Dört maskeli hırsız, pazar sabahı camı keserek içeri sızdı. Tüm operasyonun süresi, sadece yedi dakika. Toplamda sekiz parça kayıp. Tahmini değeri, tam seksen sekiz milyon euro. Kaçış sırasında İmparatoriçe Eugenie'ye ait bir taç parçalanmış halde düştü. Bu olay, müzede büyük güvenlik zafiyetlerini ortaya çıkardı, eski kameralar ve yanlış açılar. Müze müdürü istifasını sundu. Soruşturma hızlandı. Bir hafta içinde, ülkeyi terk etmek üzere olan iki şüpheli havaalanında gözaltına alındı. Ancak, çalınan sekiz tarihi eser hala kayıp. Uzmanlar bu işin, sipariş üzerine yapılmış, profesyonel bir hırsızlık olduğuna inanıyor. Bu